Eğrelti otunun hayat devri verilmiştir. Bu hayat devri ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu sorulmaktadır. Kalıtsal çeşitlilik gametofitten sperm oluşurken gözlenir demiştir. Gametofit N kromozomludur. Bu mitoz bölünmeyle N kromozomlu yumurta ve sperm oluşturur. Bu olay kalıtsal çeşitliliği sağlamaz. A şıkkı yanlıştır. Diğerleri doğrudur bakalım. Haploid kromozomlu evre sporla başlar. Yani N kromozomları doğrudur. Çünkü burada mayoz vardır. N kromozomlarına geçirir buradan. Doğrudur. Spor oluşumunda kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi olabilir. Çünkü burası mayozdur. Doğrudur. Diploid evre iken zigot ile başlar demiş. Zigot iken kromozomludur. Haploid evreden N kromozomdan ikene geçilmiştir. Bu da doğrudur. Yumurta ve sperm oluşumu mitoz bölünme ile olur demiştir. Yumurta ve sperm oluşumu mitoz oluşmuştur. Zaten bunu başta söylemiştik. Bu da doğrudur. Cevabımız A seçeneğidir.